Merhabalar, ben Deniz Barış Yücesan. 2008-2013 yılları arasında İtalyan Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nda lisans öğrenimimi gördüm. Daha sonra yüksek lisansımı yine aynı bölümden yaptım. Şu anda doktora eğitimim devam etmekte ve tez aşamasında bulunuyorum. Tez konum ise çok sevdiğim bir şair olan Dino Campana. Dino Campana üzerine ve şiirleri üzerine yolculuk teması bağlamında çalışmalarımı sürdürmekteyim. Trabzonluyum. Fakültede 2015 yılında çalışmaya başladım. Araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. O zamandan bugüne de çeşitli görevlerde bulundum. Şimdi bugünkü videomuzda daha önce de hocalarımız kendilerini tanıttılar. Ben de kendimi tanıttıktan sonra bugünkü videoda şundan bahsetmek istiyorum. Ödev nasıl yapılır, nasıl araştırma yapılır, hangi platformlar kullanılabilir? Bunun üzerine dilim döndüğünce çok genel bir şekilde sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Aslında lisans öğrencilerini de ilgilendiren bu şey belki de daha çok yüksek lisans ve doktora öğrencilerimizi ilgilendiriyor diyebilirim. O da şu: araştırma nasıl yapılır? Tabii burada benim anlatacağım şeyler %100 bu şekilde olmalı diyebileceğim şeyler değil. Ben çok genel çerçevede konuyu uzatmamak adına çok genel çerçevede sizlere aktarmaya çalışacağım. Ancak siz bunu daha ileriye götürebilirsiniz. Daha derin araştırmalarınızla bunu daha derinlemesine inceleyebilirsiniz. Baştan bunu söyleyeyim. Yani buradaki iddiam şu değil. Bu şekilde yapılır. Bu şekilin haricinde herhangi bir yöntem kullanılamaz. Bunu söylemiyorum. Öyle algılamayın. Sadece yol göstermek üzere bir anahtar veriyorum. Açacağınız kapıyı siz bilirsiniz. Evet, peki nasıl araştırma yapılır? Tabii ki internet üzerinde artık herkes araştırma yapıyor. Ama ben biraz daha, bir tık daha profesyonel araştırma nasıl yapılmalı konusuna değinmek istiyorum. Bu konuda da Ankara Üniversitesi'nde öğrenci olduğumuzu varsayıyoruz veya herhangi kendi üniversitenizi de bunun içine katabilirsiniz. Ve bu üniversitemizin Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı birimi var. Bu birim aslında bizim araştırma yapacağımız envanterleri, dergileri, veri tabanlarını vesaire bunları içeren bir birim, önemli bir birim. Dolayısıyla bu birimden en başta haberdar olmamız gerekiyor ki oradaki yenilikler neticesinde bizler de araştırmalarımızı daha derinlemesine sürdürebilelim. Size şimdi kütüphane.ankara.edu.tr adresini anlatayım isterseniz. Nasıl araştırma yapılması gerektiğine dair küçük bir provizyon yapalım istiyorum. Evet, öncelikle kütüphane.ankara.edu.tr adresine giriyoruz. Ve buradan kaynak araştırma bölümüne geliyoruz. En başta yazıyor zaten. Ana sayfa, hakkımızda, kaynak araştırma, doküman ve formlar, açık erişim yayınlar, fakülte kütüphanelerimiz ve eğitim takvimi diye gidiyor. Daha aşağıda da sayfayı indiriyoruz, şöyle görüyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi proxy kampüs dışı erişim var. Şimdi bu ne demek? Bu da önemli bir şey. Verilere girmeden önce şunu anlatmak istiyorum. Proxy kampüs dışı erişim. Şimdi fakülte içinde olduğunuzda, fakülte bünyesinde olduğunuzda veya Ankara Üniversitesi'nin herhangi bir kampüsünde olduğunuzda internetinizle, fakültenin internetiyle, üniversitenin internetiyle çok rahat bir şekilde bu sayfaya girip istediğiniz materyalleri indirebiliyorsunuz. Ancak Covid durumunu da göz önüne aldığımızda fakülteye gelme imkanımız olmayabilir veya fakülteye geliyor olsak bile evden bu çalışmayı yapmak isteyebiliriz. Dolayısıyla bu noktada işimiz proxy ayarlarına düşüyor. Yani kampüs dışından erişimi sağlayan proxy ayarları var. Bunun için de gördüğünüz gibi şurada gösteriyorum. Proxy kampüs dışı erişime tıkladığımızda burada ne yapmamız gerektiğine dair, bu ayarları nasıl yapmamız gerektiğine dair yönergeleri görebiliyoruz. Bu doğrultuda az çok internet kullanan, bilgisayar kullanabilen herkes bu yönergedeki belirtilen hususları uygulayabilir ve dolayısıyla kampüs dışı erişimi sağlayabilir. Böylelikle üniversitenin kendi proxy ayarlarıyla, yani üniversiteden giriyormuş gibi istediğiniz materyali, kaynağı araştırabilirsiniz. Evet, bunu yaptıktan sonra asıl konuya gelecek olursak kaynak araştırma bölümü bizi daha çok ilgilendiriyor. Burada gördüğünüz gibi kaynak araştırma sekmesinde e-kütüphane, veri tabanları, deneme veri tabanları, kütüphane kataloğu, elektronik kitaplar, elektronik dergiler, abone e-dergi listesi, açık ders malzemeleri gibi pek çok farklı şey görüyoruz. Burada veri tabanları dediğimiz bizim pek çok veri tabanımız var. Kütüphanemizin kaydolduğu, üye olduğu. Bu veri tabanlarında tüm makale, kitap araştırmalarımızı yapabiliriz. Yani İngilizce olur bu, Türkçe olur, başka diller olur, İtalyanca olur. Herhangi bir dilde bu veri tabanlarında kaynak araştırmasını çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Tıkladığımızda e-kütüphane veri tabanlarına tıkladığımızda gördüğünüz üzere iki tane sekme geliyor. Burada abone veri tabanlarını tek bir arayüzde arayabilirsiniz veya abone e-dergileri dergi adına göre de arayabilirsiniz. Buradan mesela ben veri tabanlarından bir şey aramak istiyorum. Mesela Dante üzerine bir araştırma yapmak istiyorum. Dante yazıyorum buraya. Tabii siz çalışmanızı, aradığınız şeyi, araştırdığınız şeyi daha detaylı yazabilirsiniz. 2-3 sözcükle ifade edebilirsiniz. Ben kısaca Dante diye örnek oluşturması açısından yazıyorum ve burada yan sekmede karşıma pek çok kaynak çıkıyor. Bunların içinde makale de var, kitap da var. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ama daha garanticiyim derseniz, daha garanti olsun derseniz bu sefer veri tabanlarının içine tek tek de girebilirsiniz. Veri tabanlarına girdiğimizde Burada önereceğim veri tabanları var size, özellikle bizim kendi alanımızla ilgili. Alfabetik sırayla zaten bunlar yerleştirilmiş. Gale Reference Complete diye bir şey var. JSTOR var. Belki de en önemlisi, en fazla kaynak bulabileceğimiz bu JSTOR. Scopus var. Taylor and Francis var. MLA var. Bunların hepsini arkadaşlar kullanabilirsiniz. Onun haricinde diğerlerine de, diğer veri tabanlarına da bakabilirsiniz. Bu biraz da sizin araştırmanızla ilgili bir durum. Ancak ben bu alan dışında da farklı konularda araştırma yapmak istiyorum derseniz yine bu veri tabanlarından çok rahat bir şekilde en güncel yayınlara, en eski yayınlara, pek çok yayına ulaşabilirsiniz. Buradaki tabii her şeyi indirme imkanımız olmayabiliyor. Yani araştırmamızın sonucunda sistemin bize indirmemize izin verdiği dokümanları çok rahat bir şekilde indirip onları inceleyip okuyabiliyoruz. Ama bazılarında indirme imkanımız olmuyor. Bu şekilde ödevinizi hazırlamadan önce kaynak literatür araştırması, biz buna literatür taraması diyoruz. Literatür taraması yaparak ödevinizle ilgili ön çalışmayı, ön kaynakları indiriyorsunuz ve indirdiğiniz bu kaynaklardan sizin işinize yarayacakları ayıklıyorsunuz ve onları inceliyorsunuz. Ödevinizde alıntı, okuduğunuz, çalıştığınız, indirdiğiniz bu kaynaklara, materyallere ödevinizde alıntı, atıfta bulunabilirsiniz ki böylelikle yaptığınız ödev daha iyi bir seviyeye gelmiş olur diyebilirim. Daha güçlü bir ödev oluşturmuş olursunuz diyebilirim. Çünkü bu lisanstan çok yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin izlediği yöntemdir ama lisansta da neden olmasın? Lisansta da bu durum bence geçerlidir. Bunun yapılması gerekir. Tabii ki nacizane herkesin kendi araştırma konusuna göre, kendi zamanına göre, kendi çıkarması gereken ödeve göre bu durum değişir. Ancak bu araştırmayı yaparsanız bir kere şunu elde etmiş olursunuz. Araştırma yapmayı öğrenirsiniz. Pek çok farklı kaynaklara erişebilirsiniz. Ve onun haricinde kendi bilgi dünyanızı daha genişletebilirsiniz. Farklı konular hakkında pek çok yayın okuma imkanına erişebilirsiniz. Biliyorsunuz bilgi internette çok ama doğru bilgiye erişmek daha zor bir olay diyebiliriz. Dolayısıyla bu tarz veri tabanlarını kullanarak en verimli, en iyi çalışmalara erişebilirsiniz. Bunları söyledikten sonra tabii ki pek çok mecra var. Yani bunların haricinde de önerebileceğimiz pek çok mecra var. Özellikle Dergi Park diye bir oluşum var. Türkiye'de akademik anlamda yayın yapan pek çok derginin yayınlarını Dergi Park sistemi üzerinden okuyabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Pek çok Türkiye'de yayınlanan pek çok dergi orada mevcut. Dolayısıyla bu da iyi bir yöntem, iyi bir araştırma aracı olarak karşımıza çıkmaktadır. Son olarak bu konuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Daha fazla bilgi edinmek isterseniz veya atıf nasıl yapılır, işte araştırmada alıntılarımızı nasıl depolayabiliriz gibi hususlarda daha çok bilgi edinmek isterseniz bu bilgilerin video olarak yayınlandığı Ankara Üniversitesi Kütüphaneleri YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Orada işin kolaylıklarını, teknolojik imkanların hangi seviyelere ulaştığını gösteren videolar mevcuttur. Dolayısıyla özellikle yüksek lisans ve doktoradaki öğrenciler için bunu öneriyorum. Son bir haber, yeni bir haber var. Coursera ve edX Online platformlarında alınacak olan sertifikalar, öğrencilerimizin alacağı sertifikalar alan dışı seçmeli ders olarak sayılacaktır. Yani bu platformlar belki duymuşsunuzdur. Dünyada çok önemli platformlar, pek çok konuda, sayısız konuda videonun, içeriğin, derslerin olduğu platformlar. Dolayısıyla kendini geliştirmek isteyen, farklı alanlarda, farklı konularda kendini geliştirmek isteyen, sertifika almak isteyen tüm öğrencilerimiz, akademisyenler, herkesin rahatlıkla bu platformlara girip üye olup rahatlıkla bir sertifika almaları mümkün ve bu sertifikalar da artık günümüzde çok değerli bir hale geldi. Dolayısıyla yalnızca bir alanda okumaktan ziyade bu alanın yanında ek bilgilerimizin, ek alanlarımızın da olması makuldür. Dolayısıyla bu platformları özellikle öğrencilerimize, bizi dinleyen diğer insanlara öneriyorum. Çok yararlı videolar mevcuttur. Son olarak da şunu söyleyeyim. İlerleyen zamanlarda YouTube kanalında olsun, Twitter'da, Instagram'da, kısacası sosyal medyada tüm kanallarımızda olabildiğince aktif bir şekilde yeni içeriklerle karşınızda olacağız. İlerleyen zamanlarda alana ilişkin kültür, edebiyat, sanat, dil üzerine pek çok konuda videolarımız yayınlanacaktır. Dolayısıyla bizi izlemeye devam edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.